Didem benim.
Pelin Hanım siz misiniz?
Evet benim.
Pelin Hanım neredesiniz? Şirket kaynıyor, Noyan Bey'i içeri aldılar. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bir gelseniz.
Didem sus ve beni iyi dinle.
Tamam dinliyorum.
Sana bir teklifim var. Eğer dediğimi yaparsan hayatının geri kalanını garanti altına alacaksın.
Ben anlamıyorum Pelin Hanım, mahallede karıştı. Pankartlar, sloganlar. Yani ben ne yapabilirim ki bilmiyorum.
Didem sus ve beni dinle. Bana dünyayı getireceksin.
Dünyayı mı? Neden?
Görmem lazım onu. Söyleyeceklerim var. Konuşmalıyız.
Anlıyorum ama ben nasıl...
Bir yolunu bul Didem eğer zengin olmak istiyorsan. Hayatını kurtaracağım diyorum. Ha, eğer yapamayacaksan da söyle. Ben yapacak başkasını bulurum.
Yok yok tamam ben hallederim.
Ama bana geldiğini bilmeyecek. Bilirse gelmez çünkü. Başka bir bahane bulmalısın.
Yani bulurum herhalde. Bir şekilde getiririm. Ama Pelin Hanım kötü bir şey yapmayacaksınız değil mi? Yani neden dünyayla görüşmek istiyorsunuz ki?
Ne yapabilirim Allah aşkına? Öldürecek değilim ya. Sinan ve Noyan'la ilgili bilmesi gereken şeyler var. Gerçekleri söyleyeceğim yani. Sonra da herkes kendi yoluna bakacak. Anladın mı?
Nereye getireceğim peki?
Dünyaya ulaştığında haber ver, konum atacağım sana. Ama başka kimse bilmeyecek. Konuşmamı istemiyorlar, engel olurlar. Anladın mı beni?
Anladım Pelin Hanım.
Bak hayatını kurtaracağım diyorum. Garanti altına alacağım diyorum. Sonra istediğin hayatı rahatça yaşayacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam mı her şey?
Alabildiğimi aldım tamam işte.
Kimse haber verecek misin gidiyoruz diye?
Kimseye verecek hesabım yok da Meral Hanım'a bir uğrayacağım. Bizden bu kadar diyeceğim. Ondan sonra da gideriz.
Perihan abla, bunlar ne böyle? Siz de mi gidiyorsunuz yoksa?
Evet Leyla. Çoktan gitmemiz lazımdı. Geç bile kaldık.
Temelli mi yani?
Öyle. Konak Meral Hanım'la sana kaldı.
Ya iyi de böyle olur mu hiç? Kalan eşyalarınız ne olacak? Böyle iki valizle gidilir mi?
Sen ne yapacaksın ya? Ne soruyorsun kızım?
Merak ettim soruyorum. Sana ne?
Haber vermeden gidecektiniz görmeseydim. Bir şey mi oldu? Bir şeyden mi kaçıyorsunuz yoksa?
Ne diyorsun Leyla sen? Ne kaçması? Ben yıllarca emek verdim bu aileye. Ömrüm geçti. Emeklilik vaktim geldi. Oğlumu da alıp gidiyorum.
Ya tamam da...
Allah Allah. Tamam. Hesap mı vereceğim Leyla? İşine bak. Bak mutfak birbirine girmiş. Hadi işini yap.
İyi tamam. Bir şey demedim. Güle güle o zaman.
Sağ ol.
Hadi hızlı ol da kaçırmayalım otobüsü.
Ben bir Meral Hanım'a çıkayım. Gelirim şimdi, bekle.
Neredesin Kemal? Konuşmamız lazım.
Eylemdeyim. Bütün mahalle toplandık, direniyoruz. İş makinelerini püskürttük. Ne Noyan'a ne de başka rantçılara mahalleyi bırakmayacağız Murat.
Yaptığın şey çok önemli Kemal, biliyorum ama acil görüşmemiz lazım. Geçen görüştüğümüz yere gelebilir misin?
Sonra konuşsak olur mu? Yani şimdi mahallenin başında durmam lazım, bırakamam.
Acil olmasa çağırmazdım Kemal. Gelsen iyi olur.
Tamam. Tamam, geliyorum o zaman, görüşürüz.
Burası Gani'nin teknesi ama.
Evet. Burası Gani'nin teknesi. Gani abiyle de konuştuk. Artık yeni ekmek teknemiz burası.
Burası mı?
Evet. Ya ilk başlarda Gani abiyle de konuştuk. Balık ekmek yapacağız. Sonra şuradaki masaları biraz çoğaltırız. Birkaç tane yanına sandalye atarız. Ha? Yaz kış müşteri sıkıntısı çekmezsin dedi. Eğer işimiz iyi giderse restoran bile açarız. Nasıl? Beğenmedin mi?
Harika. Bayıldım. Şahane olur. Çok beğendim. Hatta oraya da bir tezgah yapabiliriz. Salatalıkları ben yaparım. Turşu suyu olur, şalgam olur. Hatta yanına helva da iyi gider. İlk başlarda da ikramlık yapabiliriz.
Süper. Beğendin yani ha?
Evet bayıldım. Hatta şimdi başlayabiliriz. Gani gelsin hep birlikte konuşalım.
Yani konuşacaktık seninle ama akşam dedik yani.
Ay Sinan ama söylemedin ya. Sakladın benden. Ben sormasam söylemeyecek miydin?
Ya tabii ki söyleyecektim. Sadece birazcık akşama beklemekte niyetimiz.
Yok yok. İyi ki beklemedin.
<laughs> Ne yapacaksın?
Bir plan yapacağız. Ne lazım, nereden alacağız? Hepsini planlayacağız.
Bırakmayacağım seni Sinan'ım. Alamayacaksın onu benden.
Az kaldı sevgilim. Seni o aptalın eline bırakmayacağım. Yine eskisi gibi olacağız. Didem Dünya'yı bana ne zaman getiriyorsun? Bekliyorum. Acele etsen iyi olur.
Bir taksiye binip gitseydik ya otogara.
Yani aradım firmayı. Bizi buradan duraktan alacaklar. Ne gerek var oraya kadar gitmeye?
E ya unuturlarsa geçip giderse otobüs? Kalırsak ya burada?
Ararım muavini ya, ararım. Hem de otogardan çıkmadı ki. Kaçırmayız, merak etme.
Bana bak. Başka bir şey yok değil mi? Doğruyu söyle ama yalan duymak istemiyorum artık Burak.
Yok anne ya. Kemal'den kaçıyoruz işte.
Bu Noyan sana olmadık işler yaptırmadı değil mi? Hayır varsa öyle bir şey söyle bileyim. Söyle bileyim. İlk otobüse biner kaçarız.
Hayır ya, bana ne yaptırabilir anne?
Nerede kaldı bu? Bir arasana.
Aradım ya. Çıkmış geliyor.
Of. Gelse de artık binsek. İçim hiç rahat değil.
Ben İzmir'e kadar geleceğim seninle. Oradan İstanbul'a geçeceğim. Balıkesir'e gelmeyeceğim seninle.
Ne demek gelmeyeceğim? Ne yapacaksın İstanbul'da? Yok öyle bir şey. Benle geliyorsun Balıkesir'e. Orada konuşuruz sonrasını.
Gelemem anne, gelemem.
Neden?
Orada da bulurlar beni.
Kemal mi? Hiçbir şey yapamaz sana. Ben izin vermem, merak etme.
Anne sen benim Kemal'den kaçtığımı mı düşünüyorsun ha? Kemal'den mi kaçıyorum ben? Ya sen gerçekten ya kendini akıllı sanıyorsun. Ama sen çok saf bir kadınsın ha.
Kimden kaçıyorsun? Kimden kaçıyorsun? Ne yaptın sen Burak? Ne yaptın sen?
Merhaba. Bir kimlik alabilir miyim? Burak Aslan. Cihan Kar'ın öldürme şüphesinden hakkınızda arama kararı çıkmış. Bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Hayır, hayır.
Bir şey yapmadım ben ya.
Bir yanlışlık vardır memur bey, yapmayın. Yanlışlık var memur bey.
Anne ben bir şey yapmadım. Abi vallahi bir şey yapmadım.
Yapma benim oğlum.
Zorluk çıkartmayın hanımefendi.
Bir şey yapmadım.
Bir yanlışlık var diyorum.
Anne, anne, anne bırakma beni.
Oğlum bırak, bırak dinleyin.
Anne, anne, anne beni bırakma ne olur anne.
Bırak.
Anne beni bırakma anne. Anneciğim, anneciğim bırakma beni memur bey. Yapmaz benim çocuğum, yemin ediyorum ki yapmaz, bırak. Beni de alın o zaman, beni de memur bey yapmaz, yemin ederim yapmaz. Katil değil benim oğlum. Bırak gitme, bırak. Bırakın gitme. Bırak gitme. Bırak. Yapmaz diyorum, benim oğlum katil değil. Bırak. Bırak. Katil değil benim oğlum.
Ne oldu? Niye çağırdın beni?
Emniyetten bazı bilgiler aldım. Noyan hiçbir suçlama olmadan çıkabilirmiş. O yüzden yeni bir hamle yapmamız lazım.
Nasıl ya? İmkansız. Kayıtlar ellerinde cinayetin azmettiricisinin Noyan olduğunu biliyorlar.
Biliyorlar ama bilmek yetmiyor. Kanıt lazım. Görüntülerde sadece maskeli bir adam var. Polis her yerde onu arıyor şu an. Bir de Cihan'ın cesedini tabii. Noyan eğer kendini aklamak için asıl katili bulup da ben yaptım beni kimse azmettirmedi derse Noyan serbest kalabilir.
Noyan serbest kalırsa mahalleyi bırakmaz bize.
Evet, evet. Ben de o yüzden çağırdım seni zaten. Birlikte Noyan'a itibar suikasti yapmamız lazım. Basına haber verdim. Pelin ve kazanın haberlerini de yaptırıyorum. Noyan'ın baldızı kendi şirketini sabote etti. Bu yüzden masum bir usta intihar etti. Pelin kaçak. Noyan'ın bütün kirli çamaşırlarını ortaya çıkartıyor. İtibar yerle bir oluyor.
Noyan Bey senin adını vermemek için çok direndi. Ama kayıtlardan senin yaptığını anladılar. Maskeli de olsan teknoloji o kadar gelişmiş ki anlamışlar, bulmuşlar senin yaptığını.
Noyan Bey kendini kurtarmak için beni yakmadı yani. Asla.
Ama senin yakalanman hiç iyi olmadı Burak. Şimdi hem sen hem Noyan Bey içeride olursanız buradan asla çıkamazsınız. Ama Noyan Bey dışarı çıkarsa sonrasında seni buradan çıkarabiliriz. Cinayeti Pelin'le planladığınızı, Noyan Bey'in haberi olmadığını söylersen Noyan Bey en kısa sürede seni çıkaracak. Anlıyor musun beni? Ama Noyan Bey de içeride olursa belki de ömrünün geri kalanını burada geçirebilirsin.
Olmaz, olmaz geçiremem ben. Ben hayatımı dört duvar arasında geçiremem.
Geçirmek istemiyorsan dediklerimi yap Burak. Kurtar kendini. Noyan Bey seni oğlu gibi görüyor. Asla sana zarar gelsin istemez. Mahalledeki inşaatın başına geçirecekti seni. İşlemlere başlamıştım. Çıktığında kaldığın yerden devam edersin. Seni temin ederim Noyan Bey için bir oğul gibisin.